Uzay Haberleri 13, Güncelleme 31 Ocak 2024. Herkese merhaba, kanalıma uğradığınız için teşekkür ederim. Umarım bugün hepiniz mutlu ve iyisinizdir. Ben Mari. Bu bilgiler bilim kurgu olarak veya izleyicinin en iyi gördüğü şekilde görülebilir ve ben bunları sadece eğlence amaçlı yayınlıyorum. Yine de bilgilerimi çok ciddiye alıyorum ve görecek gözleri olan herkes içindir. Kanalımda yeniyseniz, burada söylediklerimin tüm bağlamını kavramak için bu serideki geçmiş videolardan en azından bazılarını izlemelisiniz. Diğer videoların bağlantılarını yukarıda ve ekranınızın sağında yayınlayacağım. Galaktik Federasyon'un üst kademelerinin temsilci olarak gönderdiği ve 31 Aralık 2024'te dünya yörüngesine ulaşan Etortan ya da Büyük Burunlu Uzun Griler, 27 ve 28 Ocak 2024 hafta sonu boyunca Antarktika Galaktik Federasyon yeraltı üssünde Dünya Kabal Gizli Topluluğu temsilcileriyle üst düzey toplantılar yaptı. Galaktik Federasyon her zaman tam bir şeffaflık içinde hareket ettiklerini söylese de, bu onların şeffaflık dışında her şeyi yaptıklarının açık bir örneğidir çünkü toplantılarının konularının ne olduğu, orada ne yaptıkları ve bu bilgileri açıkça ve doğrudan istememize rağmen kimlerle konuştukları konusunda bilgilendirilmedik. Burada sizlerle paylaşacağımı bildikleri için bizi bilgilendirmediklerini varsaymak oldukça açıktır. Ancak işleri daha da kötüleştiren şey, dünyanın yörüngesindeki diğer yıldız ırklarına da bilgi vermemeleridir. Çünkü temas halinde olduklarımıza sorduk ve onlar böyle bir bilgi almadıklarını söylediler. Yine de birkaç gün öncesinden beri, geçtiğimiz hafta sonu Antarktika'da neler olacağına dair bir ipucu elde ettik. Etortanlar, kamuoyunda herhangi bir adı bile olmayan, dünyayı ve hükümetlerini masa altından yöneten çok gizli kabal üyeleriyle buluşacaklardı. Bunlar Galaktik Federasyon'a dünya toplumunun yakın geleceğine ilişkin planlarının ne olduğuna dair eksiksiz bir rapor vereceklerdi ve Etortanlar da bu raporu bizzat kendilerini ilk etapta gönderen Yüksek Galaktik Federasyon temsilcilerine götüreceklerdi. Bu da şeffaflık konusunda ciddi bir eksiklik gördüğümüz bir başka önemli nokta çünkü daha önce de söylediğim gibi, bu liderlere dünyanın yörüngesinde dönen diğer yıldız ırkları erişemiyor, buna ben de dahilim. Kimse onların kim olduğunu bilmiyor ve bu sadece kötü haber olarak kabul edilebilir.
Dahası, dünyanın yüksek yörüngesindeki herkese Ocak ayı sonunda ayrılacaklarını açıkça bildiren Etortan müfrezesi, açıklanmayan sayıda Etortan diplomatını, ziyaretleri sırasında hepsine ev sahipliği yapan Andromedan biyosfer gemisi Viera'da kalıcı olarak bırakmaya karar verdi. Buna tam olarak kimin ve hangi yetkiyle karar verdiği bilinmiyor. Bu, dünyanın yörüngesindeki diğer yıldız ırklarının yaptıklarını sürekli olarak inceleyen ve üstlerine olup biten her şeyden sürekli olarak haberdar eden şaibeli, şüpheli ve aldatıcı Etortalıların varlığına sahip olacağımız anlamına geliyor. Urmah kedileri neden onlara güvenilmemesi gerektiğini bize bildirdiler ve anlattılar. İşler daha da kötüye gidiyor. Galaktik Federasyon'un üst düzeylerini temsil ettiğini iddia eden ana Etortan müfrezesi artık her yılın sonunda dünyanın yüksek yörüngesine yıllık ziyaretler planladı. Resmi olarak, her zaman her Aralık ayında gelecekler. Bu konuyla ilgili ilk videoda da açıkladığım gibi, Yüksek Federasyon temsilcilerinin dünyayı ziyareti ve dünyanın yakınında bulunmaları her zaman dünyada meydana gelen sert ya da en azından önemli olaylarla, örneğin büyük bir savaşın başlaması ya da ekonomik bir çöküşle ilişkilendirilir. Söylemeye gerek yok, mantıksal sonuçları nedeniyle bundan böyle her yıl dünya yakınlarına geleceklerini görmek oldukça ilginç ve hatta endişe verici bir durumdur. Şu andan itibaren bir şeyleri yakından kontrol etmek istedikleri açıkça görülüyor. Etortan müfrezesinin kendi programlarını eğip bükmesi ve değiştirmesi, örneğin şimdi burada kalıcı olarak temsilciler bırakması, bana tam olarak dünyadaki kabalın faaliyetleri gibi görünüyor, yavaş ama acımasızca bebek adımı yöntemini kullanarak gündemlerini ilerletiyorlar. Bu, bir kurbağayı tavada kızartmak için ısıyı çok yavaş artırmanız gerektiğini, böylece pişene kadar fark etmeyeceğini, çünkü bunu çok hızlı yaparsanız kurbağanın sıçrayarak uzaklaşacağını söyleyen eski bir deyişe çok benziyor. Dünya üzerindeki toplumu da bu şekilde kontrol ediyorlar. Sabırla sürekli bir şeyleri değiştiriyorlar, insanların yavaş yavaş uyum sağlamasına ve yeni normale alışmasına izin veriyorlar. Ve bu sonuncular onların sözleridir, bu yüzden bunu gizleme zahmetine bile girmezler. Ayrıca bir sorunla yüzleşmek için bir yasa ya da sözde bir acil durum düzenlemesi dayatırlar ve ardından sorun devam ederken bunun yalnızca geçici olduğunu iddia ederler. Ancak sorun çözüldüğünde yeni yasanın ya da yeni düzenlemenin büyük bir kısmı yürürlükte kalır. Çözümü satmak için sorunu yarattıklarından, en başta niyetleri ve planları buydu. Sorun çözüldükten sonra kalan ve yapay sorun olmadığında halkın asla kabul etmeyeceği çözüm yasası ya da düzenlemesidir.
Etortan müfrezesinin, dolayısıyla Galaktik Federasyon'un, dünyadaki kabalın her şekilde yaptığı gibi faaliyet gösterdiğini ve aynı şekilde ilerlediğini görüyorum. Daha belirsiz olması mümkün değilken şeffaflık iddiasında bulunuyorlar ve planlarını her zaman istilacı bir şekilde değiştiriyorlar. Çünkü dünyanın yörüngesindeki pek çok yıldız ırkı kendilerine ve bu arada etortanlara, eğer sadece temsilciyseler neden burada kaldıklarını sorarlardı. Ama şimdi burada kalıcı olarak bulunmaları normal, alışılmış ve burada sadece bir ay kaldıktan sonra normal olarak görülüyor. Bununla bir kez daha Galaktik Federasyon ile dünyayı kontrol eden kabalın bir ve aynı olduğunu, sadece farklı seviyelerde olduğunu görebiliyoruz. Dünyanın yörüngesinde az ya da çok kalıcı olan diğer yıldız ırklarının en azından çoğunun aksine, etortanların insan bedenlerinde yıldız tohumları yoktur ya da öyle iddia edilir. Oysa tüm bu yıldız ırklarının dünyanın yörüngesinde kalmasının ana nedeni, basitçe onlardan daha fazlası olarak görülen yıldız tohumlarını izlemektir. Bu nedenle, yıldız tohumlarının kendi düşünceleriyle bile karıştırabilecekleri türden telepatik ve müdahaleci olmayan bir iletişim olsa bile, halklarına destek sağlamak için en azından küçük bir müfrezeyi burada tutmak gibi ahlaki ve etik bir yükümlülükleri vardır. Etortanlara ve buraya geldikten hemen sonra olacaklara dönecek olursak, ziyaretlerinden sonra tekrar uzaklaşsalar bile, dediğim gibi, dünyada önemli değişiklikler olmaya başlar. Bunu bilmek için henüz erken, ancak bunun bir örneği şu anda Teksas ile Washington DC'deki merkezi hükümet arasında sayısız yasadışı göçmenin girişiyle sınır sorunlarının nasıl yönetileceği konusunda yaşanan güçlü sürtüşmedir. Bununla birlikte birçok komplo teorisi şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde bir iç savaştan bahsedildiğini söylüyor. Bu düzeyde bir çatışma olduğunda, her iki tarafın da aynı kabal güç grubu tarafından masa altından kontrol edildiğini hatırlatmama izin verin. Bu da çatışmanın yapay olduğu ve önceden planlanmış bir sonuca neden olduğu anlamına gelir. Ocak ayının başında, Etortanlar geldikten sadece saatler sonra Japonya'yı vuran ve daha çok kabalın geri dönen tanrılarına yapay bir adak gibi görünen ölümcül depremi hatırlatmama izin verin. Şimdi, hala Galaktik Sevgi ve Işık Federasyonu'nu haksız yere eleştirdiğimi ve onun gerçekte ne olduğu hakkında hiçbir fikrim olmadığını düşünenleriniz için şunu söylememe izin verin. Buradaki videolarımda tasvir ettiğim ve etmekte olduğum şey, yeni çağın en azından 70'li yıllardan bu yana halka sattığı ve sadece bizim çıkarlarımızı düşünen pozitif ve sevgi dolu iyiliksever ışık varlıklarından oluşan bir konfederasyon olduğu söylenen şeye hiç benzemiyor. Dolayısıyla, burada tarif ettiğim şeyin Galaktik Federasyon olmadığı sonucuna varmak kolay olabilir. Ancak bunun nedeni bu organizasyonun elimin altında olması ve size bunun birçok seviyesi olduğunu söyleyebilirim ve bu yeni çağ keşke düşüncesiyle, her şey yolunda zihniyetiyle tarif edildiği gibi değildir.
Her şey karmaşıktır, hele de birbirleriyle işbirliği yapmaya ve birbirlerine karışmaya zorlanmış binlerce farklı yıldız ırkını içeriyorsa çok daha karmaşıktır. Dahası, yoğunluklara ve her bir insan ve birey grubunun algılama kapasitesi ve anlaşmalarına bağlı olan seviyeler de vardır. Yeni Çağın Sevgi ve Işığın Galaktik Federasyonu olarak tanımladığı şey gerçekten de mevcuttur, ancak bu başka bir düzeydedir. Her şeyin çok daha hafif olduğu ve bütünleşmenin çok daha ileri düzeyde olduğu yüksek astralde çok daha hafif bir yoğunluktadır. Bu nedenle yalnızca sevgiyle birlikte akabilir. Ancak oradaki insanlar, eğer onları hala bu şekilde adlandırabilirsek, hareket etmek için hantal metal yıldız gemilerine ihtiyaç duymuyorlar çünkü mesafe, konum ve zaman algısında ustalaşmış durumdalar. Bunu sadece 2 gün önce yayınlanan ışık varlıkları hakkındaki videomda anlatmıştım. Dolayısıyla Galaktik Federasyon'un pek çok seviyesi vardır ve bu isim tüm bu seviyeler için geçerli değildir ve olamaz. Ancak yeni çağın sevgi ve ışığın Galaktik Federasyonu olarak tanımladığı şeyin bazı kısımları doğru olsa da, bu yüksek varoluş düzlemlerini biyolojik bedenlerde yaşayan bizlerin yaşamak zorunda olduğu daha düşük ve daha yoğun düzlemlerle karıştırarak son derece gerçek dışı bir karışım elde ederler. Ancak Galaktik Federasyon'un bu seviyesinin de iyi olduğu söylense ve birçok insan, yıldız ırklarından bahsetmiyorum bile, iyi bireyler olsa da, tüm bunların hala rahatsız edici bir yönü vardır. Her ne kadar müdahale etmemek için çok metafiziksel nedenleri olsa da ve dünyadaki yaşamı bir oyun olarak görseler de, enkarne olmuş bireyler olarak bizim bakış açımızdan, dünyada ya da gezegen dışında, büyük bir sorun bulunmaktadır. Bu sorun da şudur: dünyadaki karmaşık durumu hangi açıdan ya da hangi yoğunluk veya varoluşsal düzeyden incelerseniz inceleyin, gezegende yaşanmakta olan gerçek acı deneyimine karşı izin verici olmak her zaman etik dışıdır. Ve bunu, zorlukların ruh ve bilinç genişletici etkilerinin çok iyi farkında olarak söylüyorum. Işık varlıkları hakkındaki son videomla ilgili son bir not. Yeterince açık olmayan bir şey var, o da hepimizin ışık varlıkları olduğumuz, gerçek insanlar olduğumuz, NPC'ler ve çoğu zaman saldırgan iblisler olan egregorlar olmadığımız gerçeğidir. Sıklıkla bir ruhun genişleme arayışında olduğu, günün birinde nihayet bir ışık varlığı seviyesine ulaşacağı söylenir. Bu ifade yalnızca açıklayıcı nedenlerle kullanılabilir ve son derece yanıltıcı olabilir. Bir ruh tanımı gereği zaten bir ışık varlığıdır ve yalnızca çok karmaşık nedenlerden ötürü biyolojik bir bedende enkarne olduğu sırada bir ışık varlığı olmamayı oynar. Bir ruh yalnızca ne olduğunu hatırlama sürecindedir, ışık varlığı olduğunu. Aydınlanma arayışa girmeyerek aydınlanın. Aramak sizi yalnızca arayış ve eksiklik durumunda tutacaktır. Sizin için en iyisinin ne olduğunu zaten biliyorsunuz. Bu yüzden zihnin bilinçsiz programlamasının sizi bu yıkıcı rutinleri tekrarlamaya devam ettirmesine izin vermeyin çünkü her seferinde yapmanız beklenen şeyi takip etmek daha kolaydır.
Bu konunun başka bir videoda ayrıntılı olarak ele alınabileceğini düşünüyorum. O yüzden bugünlük bu kadar. Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Çok minnettarım ve bir dahaki sefere burada görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.